Evet. 2 aylık oldular arkadaşlar. Bugün biraz vitamin verdik. Sürekli vermiyorum vitamini. Genellikle sirke ile limon veriyorum. Bu da bizim arkadaşımızın oğlunun ördeği. Evde çok koku yaptığı için biz de besleyeceğiz onu. <clears throat> Gayet güzel, sağlıklı gelişiyorlar. Kendi tavuklarımın ırkları bunlar. Öyle tepeli, ligorin. Çok değişik ibikleri var. Şu siyah mesela çok hoşuma gitti. Bakalım. Hayırlısıyla büyüyecekler. O siyahın kardeşi bu da. Gri olan. Anneleri de bu. Bakalım. Kısmetse anneleri gibi olurlar. İnşallah. Bu resmen anneye benziyor ama bakalım. Sağlıcakla kalın, hobiyle kalın.